Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugün mutfağı komple temizleyeceğiz ve komple birlikte yerleştireceğiz. Dolapların içlerine kadar. Mutfak düzenimi de sizlere göstereceğim aynı zamanda. Ama öncesinde dolaptakilerin hepsini bir indireceğiz. Yani şöyle yapacağım ben. Burada atıyorum bir dolap var. Burayı tamamen indireceğim. Sonra sileceğim ve yerleştirmeyi düşünüyorum. Hepsini boşaltırsam zaten tezgahımda çok küçük bir yer var. Hatta size de göstereceğim temizlemeden önce bir ilk halini görelim. En son halini de videonun sonuna doğru, sonlarına doğru göreceksiniz. Dolap işlerini falan sanırım bir ya da bir buçuk ay önce falan temizlemiştim. O zaman size video çekmemiştim. Bugün de dedim ki komple mutfağı temizleyelim ve sizlere de video çekeyim. Önce size şöyle hem mutfak turu çekeyim. Girelim mutfağımızdan. Kapım burada arkadaşlar. Yanında böyle bir masam var. Bunu babam almıştı. Çok güzel, gayet kullanışlı bir masa. İki tane de böyle sandalyesi var bu masaların. Biri de şurada gizli. <laughs> Onu açmıyorum çünkü burada iki kişilik yer olmadığı için açmıyorum o yüzden. Burada böyle benim baharat setim duruyor. Yanında hemen peçeteliğim duruyor. Ama peçete bitmiş. Hemen yanında da kahve makinem var. Onun hemen yanında çay makinesi var. Şu yıkandığı için buraya koydum. O kaldıracağız birazdan. Hemen onun yan tarafında da tost makinem var. Bu taraf biraz böyle dağınık arkadaşlar ama sürekli dağılıyor. Çünkü sürekli buradan bir şeyler alıp alıp yiyoruz. Bunları falan hepsini şimdi ayarlayacağız zaten birlikte. Temizleyeceğiz falan. Burada da şöyle üç kapaklı bir dolabım var arkadaşlar. Hemen açayım. İlk halini görün siz de hem. Buraya böyle tencerelerimi koymuştum. Böyle tavaları koymak için bir organizer almıştım. Bu çok rahat oldu benim için. Öteki türlü tavaları iç içe koyduğumuzda ister istemez tavalar çiziliyor arkadaşlar. O yüzden böyle durması daha mantıklı. Bunun üstünde de bu tencerelerim var. Granitlerim ve çelik tencerelerim. Yıkananlar var. Onları hep birlikte yerleştireceğiz. En üst katı da hiçbir şekilde yetişemiyorum. Oraya da çok nadir kullandıklarımı koydum arkadaşlar. Yani bu dolabım bu şekilde. Bu dolap burada olmasaydı zaten ben bu eve büyük ihtimalle çıkamazdım. Buraya geldiğimizde burada önceden benim bardaklarım duruyordu. Böyle biraz yer değişikliği yaptım ben. Bugün belki bardakları tekrar buraya alabilirim. Hiç bilmiyorum. Burada böyle kuru yiyeceklerim var yani size öyle söyleyeyim. Hemen kapatıyorum burayı da. Bu tarafa geçtiğimizde burada bir poşetliğim var. <laughs> Şöyle şekil A'da görüldüğü gibi biraz doluyor bu, taşıyor. Şöyle sıkıştırıyorum bazen ben. Evet, tezgahımı şöyle uzaktan göstermek isterim size. Az önce sizi oraya koymuştum. Ondan onlar orada şu an. Dün biraz bulaşık yıkadım gece. Biraz dağıldı burası arkadaşlar aslında. Birazdan şunları falan da toplarız birlikte. Kurumuştur onlar. Bunları yeni almıştım. Mermer desenli baharatlıklarım. Kullanışlı. Ben çok beğendim. İçine bunun şey koymuştum. Haşhaş.
Bunun içine pul biber koymuştum. Bunun içine de tuz koymuştum. Sürekli yemekte kullandıklarım şu ikisi zaten. Bu ne alaka diyeceksiniz. Şu ikisinin içine de koyacak bir şey bulamadım arkadaşlar. Açıkçası karabiberim yoktu evde. O yüzden ben de böyle haşhaşı doldurdum bunun içine. Burada da sürekli içtiğim Nescafe Gold var arkadaşlar. Yemek yapmak için gerekli olan malzemeler var. Bu tarafa geldiğimizde burada yağdanlıklarım var. Bunlar dediğim gibi şurada duruyor normalde. Şöyle yapıyorum ben. Üst üste koyuyorum. Aynen şu şekilde burada duruyor. Dün duvar kağıdı baktım arkadaşlar. Duvar kağıdı sipariş edeceğim çok yakında. Ama burayı bir metreyle ölçmem lazım benim. Bunun boyutuna göre buraya duvar kağıdı alacağız. Onu da birlikte bir videoda yaparız. Burası bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Şöyle kapanıyor. Yani burada bir, iki, üç. Şunu da sayarsak onu saymaya gerek var mı bilemedim ama <laughs> dört tane dolap var yani burada. Bir de şurası var. Şurası da çok kullanışlı. Oraya da böyle borcam tarzı şeylerimi koyuyorum. Evet, hemen şu dolabın içine bakalım. Birazcık karışmış gördüğünüz gibi. Hatta en üstte hiçbir şey yok. Oraya mutlaka bir şey koyarız birazdan. Böyle bir şeyin içinde yine tuz var. Hemen çay var arkadaşlar. Çayın yanında da böyle kuru haşlıklar falan. Yine dediğim gibi bunların hepsini tertemiz yapacağız. Aslında hiç kullanmadığım şeyler var dolapların içlerinde. Onları tamamen kaldırmayı düşünüyorum. Hemen bu tarafa geçtiğimizde burada da benim bir buzdolabım var. Bunun temizliğini yapmayı düşünmüyorum şu an. Bunu artık ne zaman yaparım bilmiyorum. İçini falan temizlemem lazım aslında yine. Girişe tekrar geldik. Ha, şurayı göstermedim size. Burada da sürekli kullandığım fincanlar, bardaklar, işte salata kasesi büyük olandan. Burada da reçellerim falan duruyor. Dediğim gibi biraz karışık duruyor arkadaşlar. Ama öncesinde mutfak temizlemek için cif aldım. Şöyle onu da göstereyim hemen size. Bütün dolapların içlerini falan hepsini bununla yapacağız. Bu bildiğiniz bütün yağ lekelerini falan çıkarıyor arkadaşlar. Mükemmel bir mutfak temizleyicisi gerçekten. Umarım güzel bir video olur. Beğenerek izlersiniz. O zaman hadi başlayalım. Burayı boşaltmakla işe başlıyorum arkadaşlar. Mikrofiber pezimi, pezimi ne ya? Bezimi çıkarttım bu arada. Sevim'in Bulgaristan'dan getirdiği, bana hediye ettiği. Hemen onu yıkadım, bir sudan geçirdim. Sonra şununla işe koyulacağız. Ama öncesinde şöyle bir ben boşaltacağım. Hemen şu sandalyeye biniyorum. Allah. <laughs> Vallahi mutfak da dar olunca arkadaşlar çekim yapmak da sıkıntı. Öyle söyleyeyim ben size. Baksanıza ben şimdi bunları, bu tencereleri nereye koyacağım? Yani biraz zor oluyor açıkçası. Allah, bir şeyleri yıkmazsak bugün süper olacak. Şu iki katı bir sileyim ben. Sonra yerleştireyim. Daha sonra en alt katı sileyim. Öyle yapabilirim anca şu an. Şunları bir indiriyorum.
Yıkılmayın, ayakta durun. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Zalimlere, zulümlere. Şimdi şunu sıkacağım. Biraz sizi yukarı alayım. Acaba nasıl çıkıyor? Kim geldi? Turkcell Spor Online'dan geldiler arkadaşlar da az önce zil çaldı. Buraya da sıkıştım kaldım şu an. Hemen fıs fısımla işe koyuluyorum. Vallahi bu cif çok güzel kokuyor arkadaşlar ya. Bayılıyorum cifin kokusuna zaten ben. Bir de bu bezin aynısını durulamak için olanını çıkarttım. Onun rengi de pembe. <laughs> Bu böyle mavi renk. Çok tatlı bir rengi var ama. Bu cifle de hiçbir şekilde bekleme yapmadan direkt yapabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden ultra hız yazmışlar zaten üstüne. Onu da söylemek istedim size. Yine aynı şekilde koymak istiyorum. Bu granitlerim de Evim Saray markası. Eğer soracak olanlar olursa aranızda diye söyleyeyim dedim. Ve çok memnunum arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamadım. Sadece şu şeyleri oynuyor. Kapak kısmındaki şeyleri oynuyor. Ama genel olarak çok memnunum. Şuradan hemen yıldız tornavidayla sıkıyorsunuz. Şimdi bu tencereyi buraya koydum. Çünkü sürekli kullanıyorum. Bu tavayı tepeye koyacağım. Çok fazla kullanmadım ben bunu. İki kere falan kullanmışımdır. Şimdi kimisinin kapağı yok arkadaşlar. <laughs> Bunun kapağı çıkmadı şu an. Bulursam üstüne ekleyeceğim. Ama onu da en üste koyayım. Bunlar böyle çok misafir geldiğinde kullandığım tencereler olduğu için onları en üste koydum. Bu çelik tencerelerinde anneannemin hatırası. Evet. Anneannem ben küçükken bayağı yıllar önce yani almış benim çeyizime. Ayşe'nin diye koymuş arkadaşlar. Kenarda durmuş kutunun içinde yıllarca. Ve ben de böyle şimdi evlendikten sonra kullanmaya başladım. Bunları şöyle üst üste koyayım. Kapakları var bu arada bunların. Bu kapak sanırım az önceki tencerenin kapağıydı. Neredeydi o? Evet. Hepsinin yeri çıkıyor şu an. Bu tavayı da çok kullanıyorum. Pilav yaparken özellikle çok güzel oluyor. Şunları yerleştirdim tekrar yerine. Hemen alt kısmı boşaltıyorum şimdi.
Tamamen bitirdim şu an. Bu alt kısmı da sildim arkadaşlar. Parladı vallahi. <laughs> Çok iyi oldu. Dolapları da sildim. Şimdi dolabın dışını sileceğim. Ve hemen buraya geçiyorum. Bakalım burayla ilgili neler yapacağız. Yani ben şu an düşünüyorum bir yandan ne koyabilirim diye. Ya da bunlar burada mı kalmalı? Ben sizi yine aynı yere koydum. <laughs> Kameranın duruşu bir değişik arkadaşlar şu an. Görmeniz lazım yani. Evet, bunun içini de tamamen sildim. Bir şeye karar verdim. Şu hani az önce gösterdiğim şey var ya, organizer, düzenleyici, artık ismine ne derseniz. Bunu eski usulüne ben buraya koyacağım. Nescafe bardaklarını, üst kısma kahve fincanlarımı, yani sürekli kullandığım bardakları koyacağım. Onun bir üstüne de şunu koyacağım. Yine organizerim var aynı şekilde. Buraya da yine bir bardak girecek eminim ki. Çok bardak var çünkü bende. Burada gördüğünüz kavanozları da şöyle değişik değişik desenli desenli bu çekmecenin en alt bölümüne koymayı düşünüyorum. Umarım olur. Bardakları buraya taşıyalım arkadaşlar. Şurada hepsi gördüğünüz gibi. Hatta ben şunları acaba buraya koysam mı diye düşündüm ama içinden çıkamadım. Nasıl olacağını da bilemiyorum. Burada bence bunlar daha iyi duruyor yani. Kullanmadığım kahve fincanlarını konsola götürmeyi düşünüyorum. Konsolda yer var mıydı? Onu da hatırlamıyorum açıkçası. Evet. Yer yoksa da bir şekilde ayarlayacağım artık. Şu kahve fincanlarımı sürekli kullanıyorum misafir geldiğinde. O yüzden bunları buraya koyacağım. Bir de benim şunlar var. Kütahya Porselen'den aldıklarım. Bunlar da çok güzel. Bunları da şeyden almıştım. Salihli'de Avantajlar Dünyası var. Böyle bayağı bir dört beş katlı bir mağaza düşünün. Oradan almıştım arkadaşlar. elli liraydı o zamanlar. Şu an ne alemde bilmiyorum. Ya da var mı yok mu onu da bilmiyorum dediğim gibi. Şimdi bunun içi boşaldı. Bunlar temizlenecek. Benim şöyle kahvaltı setim vardı arkadaşlar. Yani arada bir kullanıyorum. Çok aşırı kullanmıyorum ama bunları da düzenleyebilirim. Siz sever misiniz böyle temizlik yapmayı? Ben her gün delicesine yapıyorum aslında, biliyor musunuz? Siz görmüyorsunuz. Şimdi şöyle Nescafe bardaklarını da bu kısma yerleştiriyorum. Şunları falan konsola götüreceğim mesela. Bunlar çok kullanılmıyor burada çünkü. Kahve setimin devamı burada. Reçellik. Yıkanıyor falan arkadaşlar yani. Burada kalıyor bazen. Unutuyorum ben götürmeyi konsola. Götür götür de çok sıkıntı. Aslında böyle büyük dolaplı bir mutfağım olsaydı hiçbir şekilde konsolun içini ben çok fazla doldurmazdım yani, öyle söyleyeyim. Sürekli burada kullanırdım. O yüzden Bu evde böyle. Yapacak bir şey yok. Allah herkese kendi evini versin gerçekten. İnşallah nasip eder bize de. Üst kata da ne koyayım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bence şu bardakları koyabiliriz. Su bardaklarını. Onlar çünkü orada çok sıkışıktı. Bunları bence biz buraya koyalım. Bulaşık makinesini de en son ayarlayacağız. Yani içini temizler var şu an. Onları boşaltıp yerleştireceğiz. Sonra en sonda mutfak tamamen bittiğinde de bulaşık makinesinin içini temizleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Bugün markete gittim. Hatta bugün ben birkaç yere gittim. Onları da size söyleyeyim. Eczaneye uğradım. O dediğim saç bakımı için vitaminleri aldım. Aktar'a uğradım. Sizin de önerilerinizle, tavsiyelerinizle birlikte Hüseyin'in şu kısımlarında yanıklar vardı ya sarımsaktan dolayı <laughs> yüzüne sürmüş meğer. Haberim yok. Benden habersiz yapmış. Olacağı buydu yani. Çoğu kişi sarı kantaron yağı önermiş arkadaşlar. O yüzden ben de gittim sarı kantaron yağı aldım. Daha sonrasında ne aldım ben başka? Ha, bulaşık temizleyici şey aldım, su aldım. Onu böyle kapağını açıp koyacağız falan, temizleyecek. Başka bir şey yok. Bu kadar. Bunları aldım çıktım. Şimdi hemen devam edelim. Uzatmadan, konuşmadan. <laughs> Şurayı ben bir doldurayım arkadaşlar. Size en son halini göstereyim. Şu ikinci kata da çay bardaklarını koydum. Çay tabaklarını koydum. on iki tane var aslında ama buraya altı tane çay tabağı koydum. Çünkü yeter diye düşündüm. Ekstra altı tanesini üst üste bindirmeye gerek yok. En üst kata da o da Nescafe bardakları. Böyle şekilli birazcık. Onları da oraya koydum. Hemen onun yan tarafına da salata kaselerini koydum üst üste. Şimdi hemen kapağını silelim. Birazcık rahatlatayım sizi de. Akma, akıyor. Akma lan. Aman diyeyim ha. Vallahi akıyordu arkadaşlar. Biraz sulu bir yapısı var. Bütün lekeleri anında çıkartıyor arkadaşlar. Öf, şu sandalyeden de ne ses çıktı be. Hüseyin geliyor arkadaşlar şimdi. O gelmeden önce de ben şuraları tamamen boşalttım. Çekim zor oluyor. Öyle söyleyeyim size. Daha doğrusu tripodum kısa olduğu için bunların uzun tripodları da yok. Ya da var, ben bilmiyorum. Biraz onu araştırmam lazım. O yüzden Hüseyin geldiğinde beni biraz çeksin. <laughs> Buraları temizlerken falan. Bu dolap mükemmel oldu yalnız. Parlıyor arkadaşlar. Çok güzel oldu içi falan. Tertemiz oldu. Bu arada bu bulaşık makinesindeki şeyleri de yerleştirdim. Son kalan işte burada tencereler falan vardı. Yıkanmıştı onlar. Onları da yerleştirdim. Burası tamamen bitti. Bugün birazcık hava da kötüydü arkadaşlar. O yüzden hiç yataktan kalkasım da gelmedi. Böyle sürekli yatış modundaydım. Benim gibi olan illaki vardır aranızda kalkıp bir şey yapası gelmeyen. Size de her gün Aralog videosu çektiğim için bugün de böyle bir işe kalkıştım. Hüseyin daha gelmedi arkadaşlar. O yüzden size göstereyim dedim. Şuraya tabaklarımı koydum. Bu eski model yine aynı şekilde burada duruyordu. Buraya da böyle çorba kaselerimi falan koydum. Şu ikinci kata ne koyacağım bilemedim açıkçası şu an. Henüz çıkmadı yani ne koyacağım. Üst kata da saklama kaplarımı koydum. Şunlar çok kullanışlı. Şu saklama kaplarım. Şu dünyanın en güzel icadı bence. Bu da bunun takımı yine. Farklı bir saklama kabı. Şuradaki kavanozları koyacağım arkadaşlar oraya. Yani sığdırabildiklerimi koyacağım.
Sığamayanları da artık yine bir yer buluruz. Evet, bütün kavanozlarımı buraya koydum arkadaşlar. Cam kavanoz olması iyi o açıdan. Ben cam kavanozda daha sağlıklı buluyorum bence her şeyi. Yani bütün kuru açlıkları, her şeyi buraya koydum. Şuraya ekstradan iki tane salça koydum. Hatta boş kaldı bile yani. Bence böyle görüntüsü daha iyi. Hem elimin altında, böyle üst katlarda falan da değil artık. Karışık kuruşuk da değil. Son durum bu arkadaşlar. <laughs> Şimdi hepsi zaten yerini bulacak. Üst katı da sildim arkadaşlar. Hatta şu kaşık, bıçak, çatalla da yıkadım. Şu nasıl çıkacak ya? Sanırım çıkarttım. Oh be, rahatladım şu an. Vallahi oldu. Böyle daha güzel oldu şu an. Çekmeceyi de bu şekilde ayarladım arkadaşlar. Şu ön tarafa sürekli kullandığım bıçakları koyuyorum. Şu da yumurtanın kayısı kıvamına gelmesini, işte pişmiş, tam pişmiş olmasını gösteren bir şey. Çok kullanışlı. Hello.
Ne haber? Kolay gelsin.
Hoş geldin. Giriştik bir işe bakalım. Allah'tan mutfak küçük ya, çabuk bitecek.
Hmm.
Bunları kaldıracağım mesela. Bunları kullanmıyorum zaten.
Biraz küçük olmasının dezavantajı. Ama buralar falan hiçbir şey kalmamış.
Evet ama sebzeleri daha ayarlamadım. Olacak ya, hepsi yerini buluyor yavaş yavaş.
Hmm, bardaklar eski yerine geri gelmiş.
<laughs> Aynen.
Ben de hep buraya alışkındım. Elim hep buraya gidiyor çünkü suyu hemen burada içiyorum. <laughs> Hmm,
<laughs> Değil mi? Daha rahat oluyordu bizim için aslında.
evet.
Değişiklik oluyor işte arada bir böyle. İçinden geliyor insanın yerleştirmek.
Tencere, tavalar. Ha, tavalar üst üste sıralanmış falan filan.
Hı hı. Şimdi şurayı sildim tamamen. Sadece şu iki dolap kaldı silinecek. Dolapları bitireyim de. En son artık.
Buzdolabını değiştirdin mi? İçi.
Aa, orayı başka zaman yaparım ya. Bugün yorulurum artık ben. Anca buradan cumbalak yatağa gideceğim.
<laughs> Yatağı.
<laughs> Sana vitamin aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Benim, benim.
Evet. Bemix, Evigen, Bepanten yokmuş.
Ha.
Şey, Redox C vardı. Onu verdi bir tane. Ne kadar uyuşuk uyuşuk hareket yapıyorum ya. Bir bitiremedim şu dolabı. <laughs> Hüseyin'e dedim ki gel beni çek.
Evet.
<laughs> Kameramanım.
Ben kameraman.
Şuralar kalmıştı da. Şimdi içini sildik, dışını silmemek olmaz.
Hmm. Sandalyeye bak.
<laughs> Sandalyenin tepesine çıktım. Buraları böyle siliyorum.
Taşları da mı sildin sen?
Hangi taşları?
Bu şeylerdeki taşları sildin mi?
Dün silmiştim.
Hmm.
Mutfağı dün süpürmüştüm yani öylesine de. Kafam esince işte yapıyor. <laughs> Her an her dakika Ayşe'yi temizlik yaparken görebilirsiniz.
Sen biraz uzamışsın sanki.
Benim boyum uzadı ya. Gayet güzel oldu bence.
Evet.
Ne diyorsun?
Güzel.
Sen pek anlamazsın ha?
Ben peki <laughs> beyaz yine beyaz benim için. <laughs>
Sana sormam saçma oldu sanki.
Beyaz yine beyaz.
Hüseyin'e göre hepsi tertemiz şu an arkadaşlar.
Ultra.
Sen niye sürekli temizliyorsun diyor bana. Bıkmadın mı diyor.
Bence dünyanın en güzel şeyi temizlik yapmak ve temizlik yaparken de stres atmak. Bence sen de yaparsan güzel olur. Sana yıkıyormuşum çünkü.
Ben zaten süpürge işleri ben de biraz.
Evet.
Onlara kaba işleri. Oda değişimi, oda yenileme.
Da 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 dam. Şimdi burayı boşaltacağım. Şu çekmeceye kavanozları koymuştum. Ama bunlar da böyle büyük şeyler. Yani bunlar
Baklagil tarzı, adaçayı tarzı.
aynen öyle.
Adaçayı değil mi o? Ne o?
Hangisi?
O.
Şu adaçayı, evet.
Onu, onu ortaya...
Ya da ıhlamur mu?
Yo, adaçayı, adaçayı. Ortaya çıkar onu içelim. Ver.
Kış. Evet, kış geldi, bu içilir.
Kış geldi içelim. Limon.
Nereye koyacaksın onu? Buraya koyacağız gene aşkım.
Ya öne koyarız.
Burada börülcemiz var.
Ya o dolapları da sileceksin içine.
Tabii tabii hepsini sileceğim.
Tamam evet.
Burada da kuru fasulyemiz var. Bu kuru fasulyenin içinde bak sarımsak falan var. Def, defne yaprağı.
Vallahi Allah. Şey olmasın diye belki de.
Bozulmasın diye.
Bozulmasın diye.
Ya da böyle sinek minek. Ay bu bozulmuş mu yoksa?
<laughs> Biraz sanki bozulmuş gibi.
<laughs>
Sarımsak işe yaramamış gibi. <laughs> O kadar sarımsak koyduk falan.
Sarımsak bozulmuş mu ya? Ay inanmıyorum.
Bakayım nasıl?
Çok üzüldüm şu an.
Delik delik mi? Fasulyeler. Vallahi delik delik bak.
Baksana.
Şurası delinmiş.
Olmaz bu.
O atılacak.
Bu atılıyordu.
Sarımsak iyi gelir diyordun. Hani?
Demek ki olmuyormuş. Ya da cam kavanoza koymadığım için oldu böyle bir şeye.
Denedik, test ettik.
Yine fıs fıs Ayşe. <laughs> Onu şarja taksana aşkım ya.
Tamam.
Arkadaşlar Hüseyin şarja taksın kamerayı. Ben de bu dolabın içine bitireyim. En son halini size göstereyim.
Hı hı. Olur. Bekliyoruz.
Hiç işim yokmuş gibi bir de temizliğin arasında yemek yemeye gidiyoruz. Hiç yemek yapamadım bugün. Ama hiç de sevmem temizliği yarıda bırakmayı. Acıktın mı?
Bu bir teşekkür, eline sağlık demek.
Canım benim.
Nasıl denir? Sen mutfağı temizlediğin için, uğraştığın için akşama kadar. Bu da bir tebrik, bir ödül. Ne diyebilirim? Teşekkür.
Düşünceli aşkım.
Gidelim bir yemek yiyelim. Tamam.
Evet. Lahmacun söyleyecektim. Hüseyin gelmeden. Hüseyin de dedi ki daha güzel bir teklifle geldi. Ciğerciye gidelim.
Niye lahmacun uğraşıyoruz ki?
Her zamanki mekanımıza geldik. Ciğerci Apo. Saçlar dağıldı. Yorgunum. Üstüne üstlük. Bir de geldik burada yemek yiyeceğiz. Mezelerimiz geldi yine her zamanki gibi. En sevdiğim keşke bir sürü şey koydular yine.
Ben de bu arada merhabalar.
Oh mis.
Biraz önce kamerayı çektim biraz ama <laughs> belki fark etmişsiniz.
İşte asansörde de çekti.
Aa doğru, unuttum ya.
Kafa gitti ya, görüyor musun? Aşkım keşke bitirebilirim. Vallahi hepsini bitirebilirim şu an. O kadar acıkmışım yani. Sabah da pek bir şey yemedim ben bugün.
Ben de pek bir şey yemedim. Eve geldim ben hatta.
Ben uyuyordum Hüseyin eve geldiğinde. <laughs> Beni kaldırmaya çalışıyor ama ben kalkmadım. Teşekkürler.
Sarımsak yer misiniz? Sarımsak şey mi? Pişmiş mi? Pişmiş sarımsak. Olur abi.
Ha, kafanı gösterecektim. Bu arada buradaki leke geçti arkadaşlar.
Evet.
Vallahi bu sevindirici haber.
Önerileriniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Herkes çok dikkate almış, çok duyarlı olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Bir tek şu taraf kaldı işte, az kaldı. Orası geçecek.
No ne?
Muhteşem bir şey.
Pişmiş sarımsak.
Evet.
Yeni getirdiler onu da. Ben de yeni görüyorum. Daha hiç yemedim neredeyse.
Vallahi közün üstünde yaptılar herhalde.
Hmm.
Güzel.
Montunu çıkarsaydın. <laughs>
Yok, bir an önce yemek yiyip hemen eve gidip temizliğe devam etmek istiyorum. Hızlı hızlı yiyor o yüzden.
Afiyet olsun.
Boğazımda kalacak. <laughs> Sağ ol.
Doymuş gibi bir halim var.
Şiştim. Baksana.
Monttan şişik gösteriyor bayağı bir.
İyice böyle oldu.
Mont böyle durdu ya, fermuar açık kapalı ya ondan.
Aynen. Ama hiç çıkarasım gelmedi ki.
İyi tamam, sen biliyorsun. Beğendin mi?
Şiştim şiştim aşkım.
Afiyet bal şeker olsun.
Vallahi yerimden kalkamayacağım.
Hak ediyorsun sen, her şeyin en iyisini hak ediyorsun.
Canımsın ya. Kadınlar her zaman hak eder.
Evet.
Sonuç.
Kahve bitmiş.
Eve geldik. Anlık. Tek kişilik.
Şu kadar koyayım.
Ee?
Yeter.
Kahvenin olmuş kilosu yüz kırk lira.
Birimiz içecek, birimiz aç kalacak hayatım.
Aç mı?
Evet, yani birimiz yiyecek, birimiz yiyecek.
Nasıl yedik ama?
Allah olmayanları da vermez biz.
Amin amin. Acaba senin bir meşhur kahven vardı.
Ne?
Acaba onu mu yapsan?
Şey mi diyorsun? Hmm, diğer kahveye geçelim diyorsun.
<laughs> Şurada, dolapta. <laughs> Her yer her yerde.
Soğuk kahve diyorsun değil mi?
Evet.
Bu ne falan?
Nescafe Taster's Choice.
Pasta mı? Testers.
Ya Testers Choice.
Şöyle. Şöyle. Neyse biz söylemeyelim en iyisi.
<laughs> Ben şimdi buralara girişiyorum.
Buradan neler çalışıyorum?
Sen kahve yaparsın. İçeriz aşkısı.
İçeri açacağız.
<laughs> Buralar çok dağınık. Benim gözüme gözüme batıyor şu an. Hiç rahat değilim. Bunlar temiz bu arada. Şurayı boşaltmıştım ben. Bunun içi silinecek olduğu gibi. Şu siyah altlıklar var. Onları yıkayacağım. Aşkım beni yordun ya.
Of ben yoruldum.
Yemeğe götürdü. Bir ağırlık çöktü bana ya.
Bana da bir ağırlık çöktü vallahi bak.
Şu an ben mahvoldum ya. Bir de üstüne edit. Yok yani.
Ben de sabah çalıştım. Sen sabah uyudun.
Ben öğlene kadar uyudum hem de. Ama işler beni bekliyordu. Bu arada sebzeliği ve alt dolabı yapmayacağım arkadaşlar. Belki yaparız ama bilmiyorum. Yani enerjim yerine gelirse.
E, normal gerek yok yani. Yarın devam edersin. Zaten Aralog olduğu için bir şey fark etmeyecek.
Ha.
Yarınki videoda da gördüm yani.
Aynen aynen.
Tamam.
Yarınki videoda da devam edebiliriz diyorum şimdilik ama. Bana hiç belli olmaz. Ben yapabilirim, yapmayabilirim. <laughs> Sen mi geldin?
Evet ben geldim evet.
Hüseyin dayanamadı, kamerayı aldı geldi. Şarja takmıştım halbuki.
Bitiriyorum diye ellemeyeyim dedim.
Az kaldı ya. Burayı da sildim şimdi, tertemiz oldu.
İyi bakalım hayatım, kolay gelsin.
Sağ ol hayatım.
Ne oldu Ares? Sen ne yapıyorsun burada? Oyun mu oynayacağız? Ver bakayım topunu, ver bana. Ver bakayım topu. Topu ver topu.
Vermedi.
Bunu çekmezsem olmazdı. Hüseyin soğuk kahve yapıyor arkadaşlar.
Aa, bu sırrı herkese vermiyorum ama ben.
Neden?
Sadece bana özgü çünkü.
Bakın burada kahve hazırladı öncesinde.
Şuraya kadar Nescafe koydum yani. Bir buçuk parmak kadar dibine çay bardağın.
Sonra üstüne de su ekledim.
Üstüne de sıcak su ekledim. Bu bardaklara da e, birazcık derin bir bardak bunlar.
Aynen.
Bunlara da üçer dörder tane buz koydum.
Şimdi
Şimdi buralarına kadar hemen hemen üstten iki buçuk üç parmak kalacak şekilde süt koyacağım.
sütlü daha çok seviyorum ben böyle. Biraz sütünü fazla koyuyor Hüseyin. Güzel oldu. O da bitti zaten, değil mi?
Evet, azıcık daha ekleme yapacağım. Pınar süt. Bu da bir püf noktası ama söylemeyecektim.
Nasıl yani?
<laughs> Dost sütle pınar sütü karıştırıyoruz falan diyor. Şaka. Bu tabii bir şaka.
<laughs> Yok artık.
Sütün bittiği için buna koydum.
İki sütü karıştırınca farklı bir şey mi oluyor?
Sonuçta aşağıda ineğimiz yok gidip sağalım yani.
O senin köyünde var aşkım. Hoppa.
Yarısını buna yarısını buna dökeceğiz.
Evet. Of, çok güzel görünüyor. Evde Türk kahvesi olmayınca böyle yapıyoruz. Ne yapalım?
Bu birazcık daha yumuşak oluyor. Bu birazcık daha sert oluyor.
Bana yumuşak.
Biraz fazla bıraktım ben kendime. İşte ortalama kararını belirlersiniz. Zaten eliniz bir süre sonra alışacak.
Hüseyin bayağı kaç kere yapmışındır aşkım buraya geldik bize.
Ben bayağıdır yaptım.
Bir de köpük yapaydık üstüne.
Onu onu yapamıyorum şu an.
Şekilli şüküllü. <laughs> Çünkü blender setimiz yok. Krem şantiyi çırpacak.
Aynen. Krem şanti lazım işte. Bunun üstüne krem şanti koyuyorlar zaten. Al sana Starbucks.
Evet. Aynen öyle. Yumuşak içim.
Bu da sert.
İçim. <gasps> İntihar et. Hmm. O biraz acı. Sabah kalktığında içip ayıltan kahve o.
Tabii canım, mis gibi mis. Mis gibi mis.
O bayağı sert oldu ama benimki gerçekten yumuşak içim oldu şu an.
Starbucks'a gitmenize gerek yok.
Evet.
Hüseyin Box'a gelin. <laughs>
Hüseyin Box açıyoruz mu aşkım?
Evet, açalım.
<laughs> Yakışır ha sana kahve yapmak.
Hmm. Yok ciğerci Apo bilmem kim falan.
Vallahi ya.
Kahveci Hüseyin. <laughs>
Kahveci. <laughs> Of ya, sen beni öldüreceksin.
Ne bakıyorsun? Sen de mi kahve içiyorsun?
Ve kendimi sebzeliğin yanında buldum arkadaşlar. Burayı da yapmaya karar verdim. Bitireyim artık diyorum çünkü. Burası zaten boşaldı. O yüzden içim rahatladı. Yani boş görmeyi özlemişim burayı. Hiç boş görmedim diyormuşum. Şimdi burayı hızlı bir şekilde yapalım. Sonunda bitti. Ama ben de bittim George.
<laughs> Yine senin enerjin bitmemiş hayatımda.
Aha, yok. Ben enerji patlaması yaşıyorum.
Sen onu oturunca fark edeceksin gibime geliyor.
Evet. Şimdi editin başına geçince bunu fark edecekmişim gibi geliyor. Çok fazla tanıtmayacağım zaten biliyorsunuz. Şuralar boşaldı ve o kadar içim rahatladı ki size anlatamam. Aynı şekilde burası da boşaldı. Burası ve buralar doluydu biliyorsunuz ki. Ben şu an gayet çok mutluyum. Kötü yorum yazmayın, tamam mı? Şurası şöyle olmamış Ayşe, burası böyle olmamış Ayşe. Güzel yorumlar yazın.
Elde mutfağımız biraz ufak.
Evet işte mutfak ufak olduğu için elimden bu kadar geliyor.
Bango bile ufak. Zaten eşyaları nereye koyabiliriz ki başka?
Ha.
Zaten şurada bir dolabımız var. Bir de burada dolap var.
Aynen. Sen beğendin mi aşkım?
Ben beğendim hayatım. Zaten olacağı bu. Biz zaten iki kişi yaşıyoruz bu evde. Yani on kişi falan değiliz.
Aynen öyle.
Veyahut da dört kişilik bir aile değiliz henüz.
Evet, sebzeliğimiz böyle. Şöyle gösterdim değil mi orayı da?
Tamam. Tamam. Çok büyük bir oda olduğu için. <laughs> Ee?
Burada poşetliğimiz falan. Ares, bugün hiç yanıma gelmedin aşkım. Yardıma gelmeni bekledim senin. Ne oldu? Ne oldu?
Canı sıkıldı artık onda.
Canı sıkıldı. Ben bütün gün mutfaktaydım ya. Burayı yıkadım. Bunu yarın sabah falan gündüz kalktıktan sonra takarım diye düşünüyorum. Şu kısmı.
Hmm, onları evet temizledim.
Aynen temizledim. O suyu şey olsun. Şimdi buraları açayım.
Tabaklar, saklama kapları.
Aynen bak oralara saklama kapları. Şu iki kat bu şekilde. Şunları sadece öne koydum. Bu saklama kapları çok işe yarıyor. Yani ben yemek arttığında falan mesela akşamdan bunun içine koyuyorum, atıyorum.
Hı hı.
Hemen bir peynir tabağı arıyorum, oradan alıyorum. Burayı son kez yine gösterelim.
Ada çayı, ıhlamur, bakliyat, kahveler, pekmez.
Bakliyatlar falan var. Üstte de tahin pekmez. Hani o tarz şeyler var.
Yani köşe köşe dolabı olduğu için orası birazcık da.
Aynen. Sanki böyle tam er, erzak koymalık gibi. Kiler gibi.
<laughs>
<laughs> Burası da bardaklarımız. İkinci katta da su bar şey çay bardaklarını koyduk. Üstte de şekerlik, kül tablası. Onlar var. Şimdi gelelim makine temizliğine. Evet, Brit markasının bulaşık makinesi için makine temizleyici. Yağ ve kireci çözüyormuş. Kir ve deterjan artığını temizliyormuş. Makinenizin performansını arttırıyormuş. Şöyle etiketi çıkarttım arkadaşlar. Bunu da şu şekilde çatal kaşık bıçak kısmına koyuyorum. Şöyle açma kapama düğmesine basıyorum. Başla ve bekletiyorum. Ben bittim arkadaşlar. Şu tipime bakar mısınız? İyice terledim. Ve artık bu videoyu da kapatıyorum burada. Mutfakta başlayan video mutfakta son buluyordu. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.